Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün sizlerle mükemmel bir video ile karşınızdayım dostlarım. Bugün ne yapacağız? Royal Pass alacağız. Hemen şöyle Royal Pass'ımıza giriyorum. Bildiğiniz üzere 17. sezon geldi. 17 dedim, aynen. 17. sezon geldi. Şimdi şöyle geliyorum. Bir dakika, bir dakika. Uzi çok güzel. Uzi hoşuma gitti biraz. Şöyle bakalım. Kostüm idare eder. Şu en sondaki hareket çok hoşuma gitti. Birazdan zaten aldığımızda eşyaları bakacağız. Bak şu. <laughs> Neyse, hemen şöyle gelelim. UC'mizi hemen alalım. Şöyle UC yerine gelelim. Hemen alıp geliyorum beyler. Dostlarım, gördüğünüz gibi 745 UC'miz oldu. Şu anda aldık yani. Şimdi size güzel bir taktik söyleyeceğim UC alanlar için. Ben de UC almaya böyle başladım. Şimdi oyuna biraz girmeyin. Bir 15-20 gün girmeyin. Ben de biliyorsunuz keke hesabıyla devam ettim oyuna. Şimdi bakın bakın, ben 7 liraya 1200 UC alabiliyorum. Daha demin de 31 lira verdim. 300 artı 180 UC aldım. Hesaplayarak yapın gari. Benim matematiğim çok iyi değil şimdi. Neyse. Hemen şöyle 745 UC'miz var. Maşallah. <laughs> Neyse, hemen şöyle Royal Pass'ımıza gelelim. Pas yükselt diyelim. Beyler, sizden istediğim şöyle bir alttan hemen bir beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlarım. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Hemen şöyle bir dakika. Tamamdır. Aga şimdi hiç anladım ya, biraz şeyim. Tamam dedim. Şu an alıyor galiba. Elite Royal Pass al dedim. Şimdi şunu seçtim. UC 100 UC. UC siz. Bu rütbenin ödülü olarak UC seçilsin mi? Aynen kardeşim, UC seçilsin. Güzel. UC de geldi. Çok güzel oldu be. 100 UC aldık. Bu Royal Pass'ın sonuna kadar toplamda 600 UC alıyor. Sonradan bir tane daha açabiliyoruz dostlarım. Şu anda 4 olduk. Tamam dedim. Ulan çok güzel oldu be. Beyler, şu anda gerçekten mutluyum. Sizin başınıza gelse siz de mutlu olursunuz. Şuradan lütfen bir beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olun lütfen dostlar. Hemen şöyle baktım. Bir dakika. Tamamdır. Ulan güzel oldu ha. Şu an 4 RP'yiz. <laughs> Şöyle gelelim.
Neyse şöyle kapatalım. Kostümümüzü giyelim. Güzel oldu. Hafif makinalı. Şunu. Güzel, şunları kullanalım bir. Bir dakika, RP için 10 puan yükseltildi. Tamam, güzel. Kullan. Kullanıyorum, kullan dedim. 6 RP oldu. Çok güzel. Şimdi yine verecek biraz ödül. Tamam, bunu verdi. Çok güzel oldu. Tamam. Bir isim kartı da alsaydı çok güzel olacaktı. Neyse. Şimdi envantere gelelim dostlarım. Şöyle hemen şöyle devam edelim. 500 RP verecek. Bu sezon mevcut değil. Kaçıncı sezon ya o? Ha, 18. sezonmuş bu ya. Neyse. Beyler bana arkadaşlık isteği atın. Arkadaşlık isteği atarken de bir mesaj yazın. Kanka ben YouTube'dan falan geldim. Klan falan olsun, ekip falan olsun. Vesaire vesaire için bir söyleyin. Ona göre ekleyelim. UC ödüllü turnuvaları yaparız isterseniz. Şimdi biz emoji aldık mı? Bir dakika. Yok, almadık. Neyse. Şunlar çok güzel ya. Çok hoşuma gitti. Neyse beyler, bugünkü videomuz da böyle olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse mutluluğunuzu bizle paylaşarak, bir beğeni atarak ve kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Böyle. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay dostlarım.
Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer, Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer. I've been feeling so emotional now. Got my heartbeat racing through the streets of my town. Got the champagne popping and I'm going it wild. When I gotta hit the gas, ain't no time for a countdown.